iki Ekim iki bin yirmi iki Pazar, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Adana programında dokuz koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. üç yaşlı Arapların, maiden yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Yarış görmüş taylardan daha önce liderliği alarak yarışan olmadı. İlk startına çıkacak olan tayların, daha süratli olabileceğini düşünüyoruz. Yarış görmüş isimlerden başarılı koşmuş diyebileceğimiz hiçbir tay yok. İlk şansı, on numaralı Uğurlar Gülü'ne vereceğiz. Bu koşudaki en başarılı biniciye sahiptir. İlk startında, ekürisine fedai amaçlı önde tavşanlık yapmış olmasından dolayı başarısız oldu. Bugün yine öne çıkayım liderliği alayım derse, kazanma şansı artacaktır. İlk sıradan yazalım. Pedigrisine baktığımızda, startı iyi alıp yarışı önlerde götüreceğini tahmin ettiğimiz sekiz numaralı Nice Horse, bugün iç kulvar avantajı ile tempoyu belirleyebilir. Uzun zamandır idmanda olan çok pişkin bir isim olduğunu belirtelim. Mert Ali Solmaz idaresinde, kazanması normal sonuç olacaktır. İdmanlarında iyileşme gördüğümüz isimler, bir numaralı Aslanımın Yavrusu, iki numaralı Çukurovalı ve üç numaralı Haberkan Fırtınası, bugün mutlaka kuponlarda olmalıdır. Bu isimlerin iyi diyebileceğimiz bir tarafı yok ancak, kötünün iyisi olarak öne çıktıklarını belirtelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on, sekiz, bir, iki, üç şeklindedir. İkinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı dört yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. sekiz atın start alacağı bu koşuda, üç tane çok süratli, bir tane de yarışı önlerde götüren ayağına seri bir isim var. Bunlardan, Güven Ağa liderliği mutlaka alacaktır. Kopkaptar, Unzen ve Sait Bey, Güven Ağa'yı yakın takip edecek, hatta biraz sıkıştırıp temponun yükselmesine sebep olacaklardır.
iki numaralı Hızlı Kuruş, bizim bu koşudaki net favorimiz, hatta tek tuttuğumuz isimdir. Bu tip mesafelerde genelde başarılı koşan Hızlı Kuruş, bugün lehine gelişecek olan süratli tempoda, sonlarda tüm gruba hakim olup yarışı kazanabilir. Dörtte bir yaptığı aprantisi idaresinde, kazanma ihtimali çok yüksektir. Rakiplerine baktığımızda, Boztepe Bey'in kazanma karakterinin çok düşük olduğunu görüyoruz. Yaklaşık bir buçuk yıldır yarış kazanamıyor. Bu sebeple elediğimiz bir isim oldu. Güven Ağa, stili rakipleri varken bu tempoda bitirme ihtimali zor gözüküyor. Üstelik dört aylık bir arası var ve hazırlıklarını çok beğenmedik. Son Mahsul ve ablasının gülünü, alt grup atları olduğu için eledik. Kopkaptar, bu grupta ve stili rakipler yanında işi çok zor olan bir isim. Unzen'de iyi koşup genelde kazanamıyor. Yaklaşık bir yıldır birincilik yüzü göremedi. Bu süratli tempoda da kazanma ihtimali zayıf gözüküyor. Geriye sadece Sait Bey kalıyor. Sait Bey formda bir isim fakat her yarış aynı performansı gösteremiyor. Önlerde yarışı sürdürüp, düzlük üzerinde liderliği alarak kazanmayı hedefliyor. Bugün altmış kilo ile yarışacağı için, düzlükte liderliği alsa bile hızlı kuruşa teslim olacağını düşündük. Bu sebeple bu isme de şans vermedik. Rakiplerinin eksi yanları çok olduğu için, iki numaralı Hızlı Kuruş bizde bir hayli ön plana çıktı. Başarılı aprantisiyle, bugün kazanmasını bekliyor ve banko öneriyoruz. Üçüncü koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, şartlı üç yarışı, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok fazla süratli isim var. Henüz fazla bir yarış koşmamış olsalar da, liderliği isteyerek yarıştıkları ve başarılı oldukları için, bugün de tempoyu belirlemek isteyeceklerdir. Golden Hope, Makavi ve Diamond of Venus, bekleme yapacak olan taylardır. Kalan isimlerin tamamı, yarışı önlerde götürecek süratli taylardır. Biz bu şartlarda yarışın, güç ve kalite bakımından farklı olan iki isim arasında geçmesini bekliyoruz. bir numaralı Golden Hope ve beş numaralı Makavi arasından, daha iyi olan yarışı kazanacaktır. Bu ikiliyi ayrımsız yazalım. bir ve beş sıralaması ile bu koşuyu da geçelim. Dördüncü koşu. üç yaşlı Arapların, maiden yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda hiçbir süratli isim yok. Sadece bir kez, Aşk ve Seda isimli tay, liderliği alarak yarışmış. Son kayıtlı olduğu yarışlarda, genel durum bozukluğundan dolayı yarıştan çıkartılmış. Problemleri giderilmemişse bugün de yarıştan çıkarılabilir. İlk startına çıkacak olan Talum ise, süratli bir pedigriye sahip olduğu için, ekürisine fedai amaçlı bugün tempoyu belirlemek isteyebilir. Yani yarışın her türlü ağır tempoda geçeceğini söyleyebiliriz. bir numaralı Şimşek Dizdar ve üç numaralı Bargıran, iyi koşup kazanamayan formda taylar. Bugün de üst sıralarda adını duyuracaklardır. Yazsan olmaz, yazmasan olmaz türden isimler. Mecburen kuponlara ekliyoruz. yedi numaralı Deniz'in Kızı, istikrarlı bir isim. Nizamettin Demir'in ısrarlı binişiyle, yakın zamanda kazanacaktır. Bugün mutlaka yazalım. Son startında dillenen on numaralı Revşi, bugün beklenen çıkış yarışını yapabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Yarışlarında beklentilerin altında koşan ancak potansiyeli yüksek isimler olan, dokuz numaralı Çok Yaşa ile, iki numaralı Aybar Bey'ini, bugün değerlendirmek lazım. Rakipleri yine bir sebepten dolayı eksik koşarsa, bu iki isim affetmeyecektir. İlk yarışını beğenmesek de, kısmen başarılı olan dört numaralı Passat ise, son sıradan yazacağımız isim olsun. Sigorta amaçlı kuponlara ekleyebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, üç, yedi, on, dokuz, iki, dört şeklindedir. Beşinci koşu. üç yaşlı Arapların, şartlı beş yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Başarılı çim pist yarışları ile dikkat çeken bir numaralı Sıkı Dost, bu gruptan üstün bir isimdir. Kum pist yarışı da çok başarılı olan bu at, bugün lehine gelişecek olan şartlarda, mutlaka etkili olacaktır. Biz aprantisine, yarış içi avantajlarına ve kapasitesine inandığımız bir numaralı Sıkı Dost'u, alternatif banko olarak öneriyoruz. Yanına sadece bir isim yazacağız. Başarılı kum pist yarışlarından sonra, çim pistte meydandan çıkan üç numaralı Baba Şefik, çok daha iyi durumda katılacağı bu yarışta, kazanmayı başarabilir. Potansiyeli çok yüksek olan bu ismi, sağlam kuponlara eklemek gerekir. Bu koşuyu da bir ve üç sıralaması ile geçelim.
Altıncı koşu. dört yaşlı Arapların katılacağı, kısa vade sekiz, Adrasan Koyu koşusu, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli iki isim var. Özgürsu ve Al Raziye, bağlasan durmaz türden süratli atlardır. Mutlaka liderliği isteyecekler ve tempoyu yükselteceklerdir. Biz bu tempoda, iki atı çok ön planda tutuyoruz. beş numaralı Şah Ahmet, İstanbul yarışları saymazsak, Ankara ve Adana'da kısa vade yarışlarda çok başarılı koştu. Genelde bu tip tempolarda, mutlaka etkili oluyor. Kendisini tanıyan binicisi idaresinde, mutlaka birincilik mücadelesine dahil olacaktır. Bizce en ciddi rakibi, yedi numaralı Yeşil Elma olacaktır. Pist ayırt etmeden genelde çok başarılı koşan Yeşil Elma, bugün de lehine şartlarda yarışacak. Özellikle kısa mesafeleri daha çok sevdiğini belirtelim. Ercan Çankaya idaresinde, kazanma ihtimali çok yüksektir. Bu iki atı yeterli görsek de, sağlam kuponlar için iki isim daha önerebiliriz. bir numaralı Ateş Muhafızı ve iki numaralı Caymazınoğlu, bu şartlarda hata kollayacak olan atlardır. Genelde üst sıralarda adını duyuran bu atlar, en ufak bir hatayı affetmezler. Sigorta amaçlı kuponlara ekleyebiliriz. Bu koşuda Özgürsu'ya şans vermedik. Aslında Al Raziye'nin olduğu bir koşuyu boyun farkı ile kazanmıştı. Fakat o gün, Al Raziye tempoyu yükseltmemiş ve yarışı ağır tempoda götürmüşlerdi. Bugün Al Raziye, rakibine göre daha iç kulvardan yarışa başlayacak. Muhtemelen ilk etapta liderliği de alacaktır. Özgürsu da mutlaka liderliği isteyeceği için, bu kez tempoyu mutlaka yükselteceklerdir. Bunlara Kırat Kızı da eşlik edebilir. Biz bu tempodan dolayı, kazanma karakteri yüksek olan Özgürsu'yu eledik. Sizler tutuyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız beş, yedi, bir, iki şeklindedir. yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Ayağına seri olan birkaç isim var. Bunlardan biri tempoyu belirlerse, diğerleri de razı gelecektir ve tempoyu yükseltmeyeceklerdir. Sundown, Meynos Yasin, Palet ve King of Grass, iyi çıkıp öne erken gelmek isteyeceklerdir. Biz bu atlardan, üç numaralı Sundown'un daha seri olduğunu ve iç kulvar avantajı ile öne erken geleceğini düşünüyoruz. Şu sıralar form durumunda artış gözlemlendiği için, biz üç numaralı Sundown'u favori olarak öneriyoruz.
İlk rakibi, dokuz numaralı Darabismara olacaktır. Son yarışında dikkatimizi çeken Darabismara, bugün boş kilosuyla Ali Kaçmaz idaresinde yarışacak. Bu kez mutlaka üst sıralarda kalacağını ve kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyoruz. Kesinlikle ihmal etmeyiniz. Grubun kaliteli ismi, iki numaralı Pro, ağır kilosuna rağmen, uygun grupta çok şanslıdır. İhmal etmemek gerekir. Diğer ağır kilolu güçlü rakibi Alator'u sürekli geçtiği için, ona şans vermedik. beş numaralı Oburks ise, beklentilerin yüksek olduğu bir isim. Bu tip gruplarda ihmal etmemek gerekir. Son sıradan da olsa şans vermek lazım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, dokuz, iki, beş şeklindedir. sekizinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı üç yarışı, iki bin yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda yamak bir sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Bu yarış, günün en zorlu koşusu olacaktır. Kara Bulut, Shredder ve Küçük Zamanı, yarışın temposunu belirleyecek olan isimlerdir. Bu süratli tempoda, altı numaralı Power Rhythm ve dört numaralı Ramo Dayım'dan çok etkili bir yarış bekliyoruz. Hatta bu ikili dışında tuttuğumuz bir isim olmadığını da belirtelim. beş numaralı Strong Steps, yedi numaralı Steel Winner ve ağır kilosuna rağmen bir numaralı Triple Huge, bu koşuyu sağlama almak için ekleyeceğimiz isimlerdir. Bu koşuda tuttuğunuz farklı bir isim varsa, eklemenizi önerebiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız altı, dört, beş, yedi, bir şeklindedir. dokuzuncu koşu. üç yaşlı Arapların, maiden yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki tek süratli isim, bir numaralı Koca Demir'dir. Koca Demir, kısmen başarılı koşan bir isim. Son metreleri zayıf olsa da, bugün lehine şartlarda yarışacağı için, sonlarda kesmeyebilir. Özellikle takı değişikliğinin çok işe yarayacağını düşünüyoruz. Başarılı binicisi Mehmet Salih Çelik idaresinde, bu kez çıktığı gibi bitirmesini bekliyoruz. Banko yazılabilir. onuncu koşu. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının, şartlı dört yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır.
Bu koşunun en süratli atı, bir numaralı Bali Kızı'dır. Güç olarak üstün olduğu bir grupta lehine şartlarda yarışacak. Kilosu ağır olsa da, çıktığı gibi bitirme olasılığı yüksektir. İlk sıradan yazalım. Eğer Bali Kızı kilodan dolayı eksik koşarsa, devreye girebilecek beş isim olacaktır. Bunlar sırası ile, yedi numaralı Tulu Hanım, üç numaralı Anadolu Edası, dört numaralı Best Steps, iki numaralı Luck Daisy ve altı numaralı Miracle of Victory'dir. Sağlam kuponlar bu isimleri ayrımsız yazabilirler. Bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, yedi, üç, dört, iki, altı şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri iki bin on altı yılındaki Çaldıran koşusuna götüreceğiz. bin altı yüz metre mesafeli, Grup bir çim pist yarışını, on iki numaralı Vaneta'yı, Halis Karataş idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Taylar start hakem emrinde start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. Bir numaralı Ak Diamond jokeysiz şekilde çıktı sevgili yarışseverler. Liderliği üç numaralı El Asesino aldı. Aradaki farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. on iki numaralı Veneta onu ikincilikte takip etmeye başladı. bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda üçüncülükte dokuz numaralı Şanvari var. Hemen dışında iki numaralı Copperfield. Onların dışında da on numaralı Gina Montana geldi. Aralarında sekiz numaralı Piano Sonata sırasıyla bin metre start yerine doğru yaklaşılıyor. üç numaralı El Asesino yine koşudaki liderliğini koruyor. Fark bir buçuk boy kadar dışarıdan gelen on numaralı Gina Montana ikinciliğe girdi. bir buçuk boy kadar geride içeride on iki numaralı Veneta sağrısında orta kulvarda. iki numaralı Copperfield iki boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Şanvari hemen dışında sekiz numaralı Piano Sonata onun bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda dört numaralı Fines dışında on bir numaralı Pötikurt, daha sonra orta kulvarda altı numaralı Here to Fly içinde yedi numaralı Oğlum Berat'ım iki boy geride beş numaralı Gazi Borahan sırasıyla viraj dönülmek üzere. üç numaralı El Asesino önde, bir buçuk boy gerisinde on numaralı Gina Montana içeride on iki numaralı Veneta farkı azaltmaya çalışıyor. Dördüncülükte iki numaralı Copperfield, daha sonra Piano Sonata iç kulvarda dört numaralı Fines bariyer dibinde dokuz numaralı Şanvari sırasıyla son dört yüz metreye geliyor. on iki numaralı Veneta temposunu artırdı. Şimdi liderliği aldı, farkı da iki boya kadar çıkardı. Dışarıdan iki numaralı Copperfield daha geriden dış kulvardan sekiz numaralı Piano Sonata atak yapıyorlar. Fark üç boy kadar. İçeride on iki numaralı Veneta koşun lideri, iki numaralı Copperfield dışarıda sekiz numaralı Piano Sonata atak yapıyor. Son yüz metreye gelirken yine üç boy kadar önde on iki numaralı Veneta ve Çaldıran koşusunu on iki numaralı Veneta kazanıyor. sekiz numaralı Piano Sonata ikinci, iki numaralı Copperfield üçüncü, beş numaralı Gazi Borahan dördüncü oldu. Dördüncü koşu olan Çaldıran koşusunu on iki numaralı Veneta Halis Karataş'la kazandı.